Bu da kim şimdi? Kimseye söylediniz mi?
Nereye vereceksin? Sen de vermiş olmayasın.
Ne var? Ne istiyorsun?
Cemile diye bir kadın geldi mi sana?
Hayır, gelmedi.
Yalan söylüyorsun bak. Yalan söylüyorsan gebertirim seni.
Hadi git başımdan be.
Bana bak. Senin kaşın gözün ayrı oynuyor. İçeri bakacağım, çekil.
Hayır, polis çağırırım. Defol.
Ha, ben polis çağıracak mı? Çekil lan! Çekil kadın! Cemile! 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 Buldum seni Cemile. Buldum. Bebeğe bir şey yaptın mı?
Hayır, daha bir şey yapmadım.
Toparlan anne, gidiyoruz.
Ben hiçbir yere gelmiyorum, sen de. Defol git.
Cemile, neler yapabileceğimi görmüyor musun? Bak Cemile, bu çocuk benim için çok mühim. Onu doğurmanı istiyorum. Lütfen ona bir zarar verme. Ona ben bakacağım, ben büyüteceğim. Ne olursun Cemile, ona bir zarar gelmesine izin vermem. Cemile, ben onun babasıyım.
Gelmiyorum.
Olmaz, gidiyoruz.
Bırak. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ali! Ali!
Ali! Ali! Ali dur! Nereye gidiyor?
Anne!
Dur!
Bırak! Hayvan herif! Bırak!
Cemile!
Bıraksana! Bırak beni! Bıraksana!
Bırak kızı Ali! Cemile!
Taksi!
Ay çekil.
Geç abi geç.
Ne yapıyorsun Ali? Niye getiriverdin bizi buraya?
Ya bir dakika anne ya.
Ali ne yapıyorsun? Hay Allah'ım ya.
Geçmiş olsun Hasefe teyze. Cemile Hanım'a bir şey mi oldu?
Ee, yok yok bir şey. Fenalaşıverdi. Acık tansiyonu düşüvermişti belki. Öyle.
Kızlar karşı evde yine olay var.
Bir şey mi oldu?
Aa, Cemile'ymiş. Aa.
İyi de Cemile ablanın bu evde ne işi var? Ben onu anlamadım.
Ben de anlamadım.
Cemile. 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 Cemile hadi aç gözlerini. Hadi. Cemile. Hadi Cemile uyan. Cemile.
Neredeyim ben?
Cemile. İyi misin?
Ali.
Cemile.
Hayır, hayır.
Tamam, tamam korkma.
Bırak beni. Ben gideceğim buradan.
Korkma Cemile. Cemile.
Korkma Cemile.
Çekil, çek ellerini üstümden.
Tamam. Korkma, tamam korkma.
Çek, ne işin var benim burada?
Korkma Cemile.
Lütfen korkma.
Bak ben de buradayım.
Lütfen tamam. Tamam korkma. Sakin ol. Sakin ol.
Bırak beni.
Ali kalkıversen bakayım orada. Korkuyor senden kadın.
Tamam tamam.
Cemile.
Ne işim var benim burada?
Cemile korkma korkma güzel kızım. Korkma.
Ne istiyorsun sen gene?
Hiçbir şey istediğim yok Cemile. Sadece o çocuğu istiyorum. Çocuğumu istiyorum Cemile. Çocuğumu.
Hastasın sen.
Ona bir zarar gelmesine izin vermeyeceğim. Müsaade etmeyeceğim.
Sen hastasın. Ne dediğini bilmiyorsun.
Hayır Cemile. Müsaade etmeyeceğim.
Beni bunun için mi getirdin buraya? Bu saçmalıkları dinleyeyim diye mi getirdin buraya?
Cemile. Bak. Tamam. Ben sana çok büyük bir kötülük yaptım. Şimdi af diliyorum. Özür diliyorum. Çok, çok özür dilerim. Çok. Unuttun mu bak? Ee, senden beni öldürmeni istemiştim. O kadar acı çekiyordum ki Cemile. O kadar pişmandım ki Cemile. Ölümümü isteyecek kadar pişmandım. Ama... Ama Cemile o çocuk doğunca inan bize yeni bir hayat verecek. Yepyeni bir yaşam verecek. Ne olursun. Ne olursun.
Sen hakikaten hastasın. Bunca şeyden sonra karşıma geçmiş yeni bir hayat bilmem ne. Bırak, dokunma bana, çıkacağım ben, bırak!
Tamam, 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 tamam dokunmuyorum.
Bırak beni! Ya bırak, dokunma!
Tamam dokunmuyorum, tamam. Tamam. Bir dinle beni lütfen. Her şeyi değiştirebilirim. Cemile, sen bana şu anda çok kızgınsın, çok öfkelisin biliyorum, haklısın da. Ben seni çok kırdım, seni çok aşağıladım biliyorum. Ama hatamı anladım, biliyorum. Ne olursun bana, bana biraz ümit ver. Rica ediyorum. Bana biraz ümit ver. Her şeyi nasıl değiştirebileceğimi gör ne olursun. Biraz ümit istiyorum. Bir şans ver bana. Lütfen. Ya lütfen. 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 Lütfen.
Benden ümit istiyorsun. İstiyorsun da ben nereden bulayım o ümidi? Nereden bulayım da sana vereyim? Şu haline bak. Benden boşandın. Başka biriyle evlendin. Kendine yeni bir hayat kurmak için kurdun da. Bak. Şimdi senin evindeyiz. Ama karı yok. Karı yok ve sen eski karından ümit istiyorsun.
Tecavüz ettiğin, karnında senin çocuğunu taşıyan eski karından ümit istiyorsun. Allah kimseyi senin durumuna düşürmesin Ali. Kimseyi. Ya çekil bırak! Bıraksana anne! Ya çekil! Bırak!
Öyle gitmene izin vermeyeceğim Cemile.
Bırak! Ya bırak beni!
Vermeyeceğim.
Bırak! Bırak!
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Ya bırak! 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 Aç şu kapıyı! Aç! Aç! Aç şu kapıyı! Aç kapıyı! Ali aç şu kapıyı! Aç! Aç!
Cemile.
Aç kapıyı!
Ne olur beni dinle.
Aç!
Lütfen Cemile. Gerçekten her şeyi değiştirebilirim. Cemile bak ben, ben ölümü göze aldım. Sana bıçağı ben verdim. Kimseler yoktu sahilde. Beni öldürebilirdin. Ben bitmiştim Cemile.
Ali.
Bitmiştim. Ama hamile olduğunu öğrendiğim zaman var. Cemile.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.